Ramazan, sözlükte güneşin kumları ve taşları çok ısıtması, kızgın yerde yalın ayak yürüyerek ayakların yanması anlamına gelen ramat mastarından, bir başka rivayette de ramda kelimesinden türeyen Kameri dokuzuncu ayın adı. Yaz aylarına denk gelen Ramazanların susuzluktan içimizi yaktığı gibi günahlarımızı yaktığı, güz yağmurlarına denk geldiğinde ise yeryüzünü yağmur sularının yıkadığı gibi müminlerin günahlarından temizleyip yıkadığı için bu ismin verildiği rivayet edilir. Bizleri karanlıktan aydınlığa çıkaran Kur'an-ı Azimüşşan bu ayda indirildi. Bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni bu ayda yaşadık. İslam'ın beş esasından olan ve ruhumuzu temizleyen orucumuzu bu ayda tuttuk. Peygamberimiz Muhammed Mustafa'nın inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek kılarsa kişinin geçmiş günahlarının bağışlanacağı müjdesini verdiği teravihlerimizi bu ayda kıldık. Mecburi olmamasına rağmen maddi durumu iyi olanlarımız daha fazla sevap ümit ederek zekatlarını bu ayda verdi. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın Cebrail Aleyhisselam ile buluşup karşılıklı Kur'an okuduğu gibi bizler de karşılıklı mukabelelerimizi okuduk. Eksiklerimizle, hatalarımızla bir Ramazan-ı Şerif'in daha sonuna geldik. Uğurladığımız, arkasından keşke daha fazla ibadet edebilse idim dediğimiz, seneye bir daha kavuşabilmek için arkasından niyaz ettiğimiz ey mübarek Ramazan-ı Şerif, bizlerden Allah'ın huzurunda şikayetçi değil, şefaatçi olabilmen ümidiyle uğurluyoruz seni. Son dönemin önemli naathan ve kasidehanı olarak gönüllerimizi güzel sesiyle doylayan Hamidi Evvel Camimizin müezzin kayyımı Aziz Hardal hocamızın gök kubbeye yükselen sadasıyla elveda ey şehri Ramazan diyoruz.
Elveda ey şehri Ramazan, elveda. On bir aylık yoldan geldin, müminlere rahmet oldun, asilere azap oldun. Elveda ey şehri Ramazan, elveda.
On bir ayın sultanısın, Hakk'ın bize ihsanısın, dertlilerin dermanısın. Elveda ya şehri sıyam, elveda. Elveda ey şehri Kur'an, elveda, elveda ey şehri gufran, elveda.
Diyanet İşleri Başkanlığı, Beyoğlu İlçe Müftülüğü, Gençlik Koordinatörlüğü.